Kuşum, acıtmıyorum değil mi?
Hayır babaanneciğim.
Uy babaanne diyen dillerine kurban olsunlar. Mis kokulu bir tane.
Müsamerenin fotoğraflarını web sitesine koymuşlar Mercan.
Bakayım.
Bak.
Ben de göreceğim. Ben de göreceğim. Çok güzel oldum bir tanem. Harika. Bak, ay vallahi prenses olmuş benim meleğim. Oy vallahi prenses olmuş bir tane. Leyla'cığım. Yavrum niye öyle duruyorsunuz? Gelsenize.
Süheyla kendini çok iyi hissetmiyordu anne kendini. O yüzden oturmayayım dedi. Hadi sen git dinlen canım.
Leyla ne oldu? Bir sorun mu var?
Ay, yok bir şey. Süheyla ile konuştuk da biraz ondandır.
Mercancığım, sen fotoğrafları Zühre teyzeyle Sevim ablana da gösterir misin tatlım benim?
Bana bak. Gene bu Orhan meselesi mi? Leyla yoksa gene mi görüşmeye başladı bunlar?
Leyla?
Nankör bu, nankör. Az mı emek verdik ona? Ha? Vallahi nankör.
Anne benim biraz başım ağrıyor. Gideyim dinleneyim olur mu?
Tabii kızım tabii. Dinlen biraz. Leyla. Kurban olayım yeter. Ha? Yeter. Üzme artık kendini. Yani sen kardeşin için ne mümkünse onu yaptın yavrum. Artık gerisi de onun bileceği iş. Canan ne olacak bu işin sonu? Ha? Ay.
Firuze hemen hastaneye gidiyorsun hadi.
Hayır. Basilius tamamen iyileşene kadar hiçbir yere gitmiyorum Cezayir.
Firuze bak. Abimin hesabını illaki soracağım. Ama sana bebeğimize bir şey olursa bunun hesabını veremem. Böyle bir ihtimali göze alamam.
Bu kadar yaklaşmışken. Olmaz. Kendine geldiğini, bildiği her şeyi anlattığını görmeden ben şuradan şuraya gitmiyorum.
Ya oğlumuz, onun hayatı? Ona bir şey olursa bunun hesabını verebilecek misin? Kendine ya da bana.
Hastaneye git Firuze. Kontrollerini yaptır. Senin ve oğlumun hayatı dünyadaki her şeyden daha önemli.
Bir şey olmayacak. Güven bana. Eğer kendimi kötü hissedersem giderim. Söz. Anlaştık mı? Şimdi müsaade et. Gidip şu adamı bir iyileştireyim. Sonra gideceğim.
Gel kurban gel. Firuze de gidiyordu. Haber alabildin mi? Nasılmış bizimkilerin durumu?
Azamet'le konuştum. Atakan'ın durumu ciddi. Hayati tehlikesi devam ediyor. Ne yapacağız?
Ekabirle konuş. Asım Kaptan'la birlikte burada kalsınlar. Habib de kalsın. Söyle çok dikkatli olsunlar.
Arka kapıya adamları yerleştirdik. İşaret bekliyoruz.
Sait, Tito işini bilir.
İyi de baba adam hiç konuşmuyor ki. Nasıl anlaşacağız bununla? İşaret bekleyin diyor.
Bekle. Geceyi bekle. İzle.
Efendim Leyla.
Cezayir. Çok kötü bir şey oldu.
Hayırdır, ne oldu?
Hemen eve gelmen lazım Cezayir. Önemli bir konu.
Şu anda gelemem Leyla, ne oldu? Söyle, ne oldu?
Eve gelmen lazım diyorum.
Sakin ol ve tek tek anlat. Ne oldu? Dinliyorum seni.
Süheyla'yı almak için Orhan'ın evine gittim. Orada bir arbede yaşandı ve ben Orhan'ı vurdum. Ne yapacağımı bilmiyorum şu anda.
Tamam. Hiçbir şey yapma, kimseye de bir şey söyleme, tamam mı?
Tamam. Sen ne zaman geleceksin eve?
Ortalık çok karışık Leyla, çok karışık. Sakin ol. Benden haber bekle. Tamam mı? Sakin ol, beni bekle.
Tamam. Tamam. Görüşürüz.
Hayır olsun Cezayir. Ne olmuş?
Dokuz ayın çarşambası yine bir araya geldi. Ne olacak? Ethem, sana ihtiyacımız var. Temizlik işi çıktı yine.
Ne sığar ki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.